Merhaba. Hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Yani siyasetin düştüğü durum şu aday açıklama günleri yaklaştıkça iyice içler acısı. Bunlara geleceğim. Ama önce Türkiye'nin hakikaten stratejik çıkarlarını ilgilendiren bir soru var. Şimdi şöyle bir denklem kurulmuştu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da bunu açıkladı. Amerikan Başkanı Biden on dört Aralık'ta e, Cumhurbaşkanı'nı aradı ve e, orada şunları söyledi. Kimden öğreniyoruz? Cumhurbaşkanı'ndan şunları söyledi. Bunu dün de size tekrarlamıştım daha önce de ama önemli. Denklem şöyleydi. Türkiye İsveç'in NATO üyeliğini onaylasın. Biden da demiş ki Erdoğan'a ben de F on altı satışının kongreden geçmesi için her şeyi yapacağım. Ben de o iş bende demiş yani. Şimdi Erdoğan e, bu söz üzerine daha önce İsveç'e düşen görevler işte şunlar olmadı bunlar olmadı filan derken bir anda hani e, Dışişleri Komisyonu toplandı yirmi altı e, Aralık'ta öğleden sonra ve şeyin üstüne biliyorsunuz yirmi iki Aralık'ta P K K'nın Irak'ta bir saldırısı oldu. on iki şehit var. Onun ayrıntılarını hala öğren, öğrenmeye çalışıyoruz. Emin olun. Ama bunun neyle bağlantısını kurmuştuk? bir Ekim meclis açılışında P K K'nın İçişleri Bakanlığı'na düzenlediği e, intihar saldırısıyla. Neden? Çünkü Dışişleri Komisyonu'na yine gelecekti. O iş daha doğrusu daha Dışişleri Komisyonu'na gelmeden Erdoğan imzalamamıştı. Erdoğan imzalayıp gönderecekti meclise. Belki çoktan bitmiş olacaktı iş. Ama öyle olmadı. P K K saldırısı nedeniyle iş gecikti. Onun üstüne Hamas'ın İsrail saldırısı oldu. Gazze'ye, Gazze'ye İsrail saldırısı oldu. Ondan sonra bunlar işte bugüne kadar geldi. Şimdi denklem şöyle kurulmuştu yani. Başa dönüyorum. Türkiye İsveç'in üyeliğini onaylayacak. Amerika'da F on altı satacak. Satacak ha. Satma izni. Bedava vermiyor. Hibe değil. Paramızla, hani parayla rezil olmak gibi bir şey var ya, öyle o durumdayız. Yani bu hani bir adım geriye gidelim. Neden bu duruma düştük? Türkiye ta hani yirmi yıl öncesinden, yirmi yıl öncesi olur mu? bin dokuz yüz doksanlarda F otuz beş programına girmişti üretici olarak. Daha AK Parti iktidarı yoktu bile. Girmişti ve e, hani en gelişmiş savaş uçağına Türk Silahlı Kuvvetleri de sahip olacaktı. Fakat sonra bir dizi olaylar oldu. İşte on beş Temmuz askeri darbesi oldu. Darbe girişimi özür dilerim oldu. Ondan sonra e, Türkiye Rusya'dan almaya karar verdi hava savunma sistemini. Zaten Amerikalılar satmıyordu. S dört yüzleri aldık diye e, Erdoğan'ın hala dostum dediği o kadar o Türk dış politikası açısından bir utanç kaynağı olan o mektubu yazdı ya Türkiye Cumhurbaşkanı'na. Yani aptal olma, kabadayılık yapma diye onun kelimeleri. Ben burada hani bir savcı çıkar da işgüzarlık yapıp yine şey yapar, hakaret davası açmasın diye söylüyorum. Ee, Ama e, Türkiye'yi çıkardı Trump. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi F otuz beş planından bir de bir anda uçaksız kaldık. Şimdi çok güzel yani hani kötü komşu ev sahibi yaparmış. Türkiye orada bir teknolojik atılıma girdi. İHA'lar, SİHA'lar, hatta denizde insansız deniz araçları filan bunlar da var. Ama bunlar taktik silahlar. Genelkurmay Başkanı'ydı, Savunma Bakanı oldu. Yaşar Güler diyor ki bizim uçağa ihtiyacımız var. F on altı olmazsa Eurofighter alalım ama bizim uçağa ihtiyacımız var. İşte bu koşullar altında e, arayış hızlandı. Biden da telefon açtı. Dedi ki sen İsveç'i al, ben de şey işte bende. F on altı işi de bende. Şimdi Dışişleri Komisyonu'nda onaylandı bu. Dışişleri Komisyonu'nda onaylandı ama acaba ne olacak? Acaba Amerika sözünde duracak mı? Mesela e, bugün Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı aramış telefonla. Dışişleri kaynaklarının bilgisine göre burada hani İsveç ne oluyor? Hani devamı gelecek mi diye sormuş. Çünkü Dışişleri Komisyonu yetmiyor biliyorsunuz. Genel kurula inmesi lazım. Hakan Fidan da demiş ki o iş meclisin işi. Biz bakıyoruz. Bak size öyle söylemiştik mecliste. E, peki F on altı ne oldu? Biz de bekliyoruz sizin adımlarınızı atmanızı demiş Hakan Fidan Antony Blinken'a. O da orada. Şimdi hani acaba önce Amerika Birleşik Devletleri bir adım atacak da F on altılar konusunda Biden acaba bir adım atacak da ondan sonra mı e, işte Adalet Kalkınma Partisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla hadi hemen getirin geçirin yıl bitmeden önce şu İsveç'in üyeliği işini diyecek. Yoksa biz onu da geçireceğiz. Artık kesinlikle kararı geri alınmayacak noktaya getireceğiz yani Türkiye Büyük Millet Meclisi onayından sonra. Sonra da mesela Biden şey mi diyecek? Ya Tayyip Bey hakikaten çok uğraştım. Allah sizi inandırsın ama olmadı ya mı diyecek? Olmadı ya mı diyecek? Daha önce bunun benzerini gördük mü? Böyle bir stratejik, evet gördük. Ne zaman? on iki Eylül'den sonra. on iki Eylül askeri darbesinden sonra bin dokuz yüz seksen Kenan Evren o zaman Amerika Birleşik Devletleri ile girdiği bir anlaşma vardı. Onu bir asker sözü şeyine, hüviyetine büründürdüler. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'deki insan hakları ihlallerine, işkence iddialarına, işkencelere, bütün haksızlıklara filan göz yumacaktı. Buna karşılık da Türkiye Yunanistan'ın NATO'nun askeri kanadına dönüşün, dönüşüne izin verecekti. NATO'nun askeri kanadından Kıbrıs Harekatı nedeniyle çıkmıştı Yunanistan. Ona izin verecekti. Böylelikle de hani çok mesut, mutlu, bahtiyar birlikte Avrupa Birliği, o zamanki adı Avrupa Ekonomik Topluluğu girecekti Türkiye ve Yunanistan. Asla öyle bir şey olmadı. Bu asker sözünü verdikten altı ay sonra emekli oldu zaten o General Rogers emekli oldu. Kimse böyle bir sözü hatırlamıyordu. Tamam mı? Türkiye Yunanistan'ın NATO'ya dönüşüne ve Avrupa Birliği'ne girişine böyle kırmızı halıları sererek yeter ki Türkiye'deki insan hakları ihlallerine bakılmasın.
Yeterince çok fazla da Amerika bunu dert etmesin filan diye bu iş yapıldı. Bu iş şimdiki durum öyle demiyorum. Şimdiki durum onun aynısı demiyorum. Ama Türkiye'nin bir defa daha bu şeye gelip yani tamam İsveç'in NATO üyeliğine eyvallah denmesi, mesela Dışişleri Bakan Yardımcısı Burak Akçapar demiş ki tamam mevcut durumda bu Türkiye'nin lehine. Fuat Oktay eski Cumhurbaşkanı Yardımcısı, şimdi Dışişleri Komisyonu Başkanı, o da demiş ya işte İsveç'te iyi olumlu adımlar atıyor filan demiş. Ee, M H P'lileri ikna etmişler en azından. C H P zaten biz tamam NATO'nun genişlemesine itirazımız yok demişti. O zamandan daha eskiden. Şimdi onu, ona uygun davranılıyor. Ama arkadaşlar tekrar ediyorum soruyu. Türkiye İsveç'in NATO üyeliğini onaylamaya başladı. Amerika F on altıları verecek mi? Satacak mı? Bu büyük bir sorudur. Bu zannediyorum Erdoğan'ın bugünlerde e, aklını meşgul eden sorular, sorulardan biridir. Madem on iki Eylül'den e, bahis açtık. on iki Eylül'deki insan hakları ihlallerinden bahis açtık. Dün size duyurmuştum. E, on iki Eylül'deki insan hakları ihlallerinin en zalim aktörlerinden Diyarbakır cezaevinin, hani kapatıldı ya, Erdoğan çıktı işte burayı kültür merkezi yapacağız, hafıza merkezi yapacağız filan dedi, yapılacak herhalde. Ondan sonra e, bekliyoruz e, filan. O Diyarbakır cezaevindeki işkencecilerin en zalimlerinden biri Esat Oktay Yıldıran idi. Daha sonra bir suikast sonucu, P K K'nın bir suikasti sonucu, terör saldırısı diyebilirsiniz, ayrı bir şey. Ama gerçekten zalim bir işkenceciydi, öldürüldü. Şimdi onun adı şehit olarak işte bir ilkokula, İzmir'de bir ilkokula verilmişti. Dün ortalık ayağa kalktı. Kamuoyundan tepkiler geldi. Hatta bizzat Esat Oktay Yıldırım'ın işkencesine uğrayan zamanında Diyarbakır cezaevinde AK Parti'nin şimdi Merkez Karar ve Yürütme Kurulu üyesi Orhan Miroğlu buna itiraz etti. Cumhuriyet Halk Partililer ayağa kalktı. Demokrat Dem Partililer ayağa kalktı. Gültan Kışanak tutuklu haldeki azami süre, azami süre olan yedi yılını doldurduğu halde hala ta- tahliye edilmeyen Büyükşehir, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanı dedi ki ya bu e, adam bana falaka falakaya yatırdı. A- ayaklarımda sigaralar söndürdü ve ben Türk'üm, Kürt değilim demediğim için altı ay beni köpeği Joe'nun kulübesinde hapsetti dedi. Şimdi bunun e, tabii ortalık ayağa kalkınca Milli Eğitim Bakanlığı aa öyle mi, ona mı izin verilmiş, hata olmuş, inceleme başlatıyoruz filan diye bir açıklama yaptı. Okulun adı bugün değiştiriliyor. O en azından tabela kaldırılıyor. Esat Oktay Yıldıran okulu olmayacak. Ee, İzmir'in Buca ilçesindeki e, okul. Köy okulu, köy ilkokulu. Şimdi bunu da şey yapalım, gelelim siyasetin güzelliklerine. Dedik ya yani seviye düştükçe düşüyor diye. Ee, Milliyetçi Hareket Partili Semih Yalçın, Özgür Özel'e, Cumhuriyet Halk Partili Özgür Özel'e lideri öyle sözler söyledi ki, yani ben burada tekrar, hakikaten şu anda bile kararsızım. Tekrar edeyim mi, etmeyeyim mi, ne yapayım diye, ama hani şu kadarını okuyayım affınıza sığınarak. Sen kelimenin tam manasıyla çukur bir insansın. Sen nefesi aylarca ayağı mekaptan çıkmamış P K K'lı teröristin çorabı gibi iğrenç koku yayan pis bir politikacısın diyor. Daha başka çok daha ağır ifadeleri var da artık okumayayım. Belki çocuklarınız filan da izliyor olabilir. Niye bunu söylüyor? Çünkü e, şey Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli'ye, Bahçeli Özgür Özel'e böyle giderse sokağa çıkamazsın demişti. Hani cenazelerde provokasyonlar var ya. Yani Özgür Özel'in ya da işte Meral Akşener'in falan böyle bir çelenge geliyor oraya. Taziye çelengi. Bir kişi, genellikle bir kişi, bazen iki kişi. Ki onlar da mesela bir, bir tanesinin AK Parti'nin aday adayı olduğu o ilçede meydana çıktı. Gidiyor o çelengi parçalıyor. Hadi bakalım büyük şehit e, cenazesinde büyük protesto diye çıkıyor. Bunlar bu provoka işte bu yüzden diyor sokağa, sokağa bile çıkamazsın diye. C H P'liler de dedi ki Bahçeli'ye, ya sen hani e, hani Sayın Bahçeli hiç sokağa çıkmıyorsun. Özgür Özel sürekli sokakta e, filan. Özel de Bahçeli'nin bu sözlerine yanıt olarak Erdoğan da Bahçeli de dedi e, iyi siyasetçiler ama kötü insanlar dedi. İşte bunun üzerine e, şey e, Semih Yalçın Genel Başkan Yardımcısı M H P'nin bu ağza alınmayacak sözleri söyledi. Bir sorun daha var. Ee, hani Cumhur İttifakı'nda çatırtılar, çatırtı sesleri, bütün bunlar da öyle. Zaten Hüdapar e, çıkışı bir ayrı. Yani Hüdapar'ın e, hani Hüdapar mı e, sorun Hüdapar'da mı çıkıp e, Zekeriya Yapıcıoğlu'nun meclisten federasyon e, işte e, eyalet, e, özerklik filan istiyoruz, bunun tartışılmasını istiyoruz demesi. Hayır, onda değil. O zaten kendini gizlemiyor. Hep böyle söyledi. Parti politikamızda var diye açtı okudu C H P'lilerden itiraz gelince neye karşı çıkıyorsunuz diye. Yani Erdoğan Hüdapar'ı da Yeniden Refah Partisi'ni de e, şeyi aldığında, Cumhur İttifakı'nı aldığında seçim öncesinde parti programında zaten bunlar yazıyordu. Hizbullah'ı nasıl mesela DEM Partisi P K K'yı terör örgütü saymıyor. E, Hizbullah'ı da e, Hüdapar saymıyor. Ama e, işte görüyorsunuz ortadaki durumu. Şimdi bütün bunlar sorun. Niye e, sorun e, bu aralar çıkıyor? Çünkü adaylar belirlenecek. Aday pazarlıkları Alabildiğine sürüyor. Yani hem partilerin içinde hem partilerle ortaklıkları ya da işbirliği yapacakları diğer partiler arasında çok ciddi sorunlar var. Çok ciddi pazarlık maddeleri var. O yüzden ertelenip duruyor tarihler. Bakın iki hafta önce, on gün önce açıklayacaktı Cumhurbaşkanı Erdoğan, on beş Aralık tarih vermişti adayların bazılarını. Sonra işte ay sonunda açıklayacağım dedi. E, ay sonu bugün ayın yirmi yedisi. Kaldı şurada iki gün, üç gün. Yani muhtemelen de cuma cumartesi açıklayacak deniyor e, Sayın Erdoğan adayları. E, tabii bu arada herkes kendi kozunu olabildiğince oynamaya çalışıyor. Elini artırmaya çalışıyor. Yani bu da e, siyasetin tartışma düzeyini giderek aşağılara indiriyor. İşte size bir e, örnek verdim. Tabii e, şeyden bu yayın size gelirken hala devam ediyordu. Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararını açıklaması üzerine İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin Can Atalay kararı. Bakalım ondan sonra o, o karar muhtemelen ya bugün çıkar ya yarın çıkar ama e, ondan sonra Cumhur İttifakı içinde e, neler değişir, hangi dengeler, hangi yeni fay hatları ortaya çıkar e, göreceğiz. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan her zaman böyle bu sıkışıklıklardan şimdiye kadar hani bir manevra yapıyor, kurtulmayı biliyor, seçimleri kazanıyor. Yani hani bu işlerin de ustası. Bir yandan da işte asgari ücret belirleme toplantıları yapılıyor Beştepe'de. Şimdi bütün bunlar hepsi ne oluyor? Aynı günlere sıkıştıkça tabii gerilim artıyor. Gerilim arttıkça da işte siyasetin düzeyi düşüyor ama e, tekrarlayacağım baştaki konuyu. Türkiye, İsveç'in NATO üyeliği konusunda somut adımlar atmaya başladı. Bakalım Amerika Birleşik Devletleri de F on altı satışını yapacak mı Türkiye'ye? Eğer yapmazsa bu Türkiye'nin stratejik çıkarları açısından sorun demektir. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.